Beyefendiler, size şunu desem inanır mıydınız? altmış yaşından sonra özgüveninizi, gücünüzü ve yakınlık hissini geri kazanmanın en etkili ve en güvenli yolu ne pahalı tedavilerde ne de riskli ilaçlarda gizli, aslında çözüm tam anlamıyla ellerinizin altında. Kulağa inanılmaz gelebilir, farkındayım. Ama gerçek bu. Bugün sizinle yaş almış birçok erkeğin tam anlamıyla keşfetmediği, doğal, nazik ama bir o kadar da etkili bir yöntemi adım adım inceleyeceğiz. Şöyle bir düşünün. Sadece tek bir basit yöntemle hem de evinizin rahatlığında uygulayabileceğiniz bir teknikle sadece sertleşme gücünüzü artırmakla kalmayacak. Aynı zamanda bedeninizle zihniniz arasındaki bağlantıyı da güçlendireceksiniz. Dahası, gençlik yıllarınızdaki o doğal heyecan duygusunu yeniden hissetmeye başlayacaksınız. Ama başlamadan önce size içten bir merhaba demek istiyorum. İsminizi ve videoyu nereden izlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz? Böylece sizi daha yakından tanımış olurum. Eğer altmış yaş sonrası erkek sağlığı sizin için önemli bir konuysa, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü ilerleyen dakikalarda çok kıymetli bilgiler paylaşacağım. Fakat doğrudan tekniklere geçmeden önce birlikte sağlam bir temel oluşturmamız gerekiyor. Ve bu temel, çoğumuzun yıllarca alışkanlıkla yaptığı ama aslında doğru şekilde uygulandığında çok daha fazlasını sunan bir konuyu yeniden ele alarak başlıyor. Kendi kendine uyarım. Yani bilinçli ve sağlıklı bir farkındalık pratiği. Bu içerik genel bilgilendirme amaçlıdır. Kişisel sağlık ta- tavsiyesi yerine geçmez. Özel bir sağlık sor- sorununuz varsa lütfen bir uzmana danışınız. bir. Bölüm Bilinçli Uyarım. Uyanış ve kontrol. Gençken kendi kendine uyarım çoğu zaman sadece içgüdüsel bir ihtiyaç gibi görülürdü. Hızlıca baskıyı azaltmak için yapılan, üzerinde düşünülmeyen bir alışkanlık. Ama bugün sizi bu konuya bambaşka bir pencereden bakmaya davet ediyorum. Neden bunu yüzeysel ve aceleyle yapılan bir eylem yerine bedeninize ve sağlığınıza gösterdiğiniz gerçek bir öz bakım haline getirmeyesiniz? Her dokunuşu, her nefesi hissederek sadece bedeninize odaklandığınız, tamamen farkındalıkla yapılan bir pratik. Ben buna bilinçli uyarım diyorum. Şöyle düşünün. Ayakta yenen bir hazır yemekle Özenle hazırlanmış bir mum ışığı akşam yemeği arasında nasıl fark varsa, bu yöntemde aynen öyle. Acele yok, telaş yok. Vücudunuzdaki en küçük değişimi fark etmek için kendinize zaman veriyorsunuz. Yıllarca belki hiç dikkat etmediğiniz tepkileri yeniden tanımaya başlıyorsunuz. Çünkü bilinçli uyarım sadece vakit geçirmek için yapılan bir şey değil. Aksine penis çevresindeki kan dolaşımını artırır. Sertleşmeden sorumlu dokuların hassasiyetini ve sağlığını korur. Aynı zamanda pelvik taban kaslarınızı da çalıştırmış olursunuz. Bu kaslar sertleşme gücü ve boşalma kontrolünde hayati rol oynayan ama genellikle göz ardı edilen kaslardır. Düzenli olarak uyarıldıklarında bu kaslar zamanla daha güçlü ve daha esnek hale gelir. Ama hepsi bu değil. Bu, bu uygulama zihninizle bedeniniz arasındaki kopmuş bağı da yeniden kurmanız için güçlü bir fırsattır. Her uyarının vücudunuzda nasıl bir tepki yarattığına odaklandıkça, farklı bölgelerin nasıl karşılık verdiğini fark etmeye başlarsınız. Bu sayede yalnızca kontrol gücünüz artmaz. Aynı zamanda stres ve kaygı düzeyiniz de azalır. Ki bu ikisi sertleşme sorunlarını doğrudan etkileyen önemli etkenlerdir. Peki bu yöntemi en doğru şekilde nasıl uygulayacaksınız? İşte bir sonraki bölümde bunu adım adım birlikte öğreneceğiz. iki. Bölüm Cinsel Canlılığı. Geri kazandıran doğal teknikler. Teknik bir. Nazik sıkıştırma. Kan akışını harekete geçirmek. Uygulamaya geçmeden önce bu nazik sıkıştırma yönteminin nasıl işlediğini birlikte anlamamız önemli. Bu teknik, penis dokularında yer alan küçük kan damarlarını hafif ve kontrollü bir baskıyla uyararak kan dolaşımını artırmayı, hassasiyeti korumayı ve dokuların esnekliğini güçlendirmeyi amaçlar. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Kol kaslarınızı ya da bacaklarınızı güçlendirmek için nasıl düzenli egzersiz yapıyorsanız, nazik sıkıştırma da benzer şekilde çalışır. Ama odak noktası bu kez sertleşmeden sorumlu dokulardır. Bu tekniği uyguladığınızda Aslında bu dokulara kan pompalıyor. Onların sağlığını koruyor ve üzerindeki kontrolünüzü bilinçli olarak geliştirmiş oluyorsunuz. Başlamak için sessiz, rahat ve sizi rahatsız etmeyecek bir ortam seçin. Kendinizi tamamen odaklayabileceğiniz bir yer. İsterseniz sırt üstü uzanın. İsterseniz sandalyeye dik oturun. Yeter ki pozisyonunuz rahat olsun ve hareketleri kolayca yapabilin. Sürtünmeyi azaltmak ve konforu artırmak için az miktarda su bazlı kayganlaştırıcı kullanabilirsiniz. Bu, cildi tahriş etmeden hareketleri daha etkili hale getirecektir. Ardından kendinizi nazikçe uyarmaya başlayın. Amaç tam sertleşme değil, yaklaşık yüzde elli ila yüzde altmış oranında bir uyarılma düzeyine ulaşmak. İşte bu, nazik sıkıştırma tekniği için en ideal seviyedir. Penisi ne çok sıkı ne çok gevşek olacak şekilde orta kuvvette kavrayın. Daha sonra elinizi taban kısmından başa doğru yavaşça hareket ettirin. Sanki kanı ileri doğru itiyormuşsunuz gibi yukarı doğru hareket ederken derin bir nefes alın. Elinizi bıraktığınızda nefesinizi yavaşça verin. Bu hareketi on ila on beş dakika boyunca tekrarlayın. Nefesinizin ritmini koruyun ve her hissi fark etmeye çalışın. İlk birkaç seans boyunca baskıyı hafif tutmanız vücudunuzun bu tekniğe alışması açısından önemlidir. Zamanla vücudunuz alıştıkça baskıyı biraz artırabilirsiniz. Ama daima ağrıya yol açmayacak ölçüde kalın. Düzenli olarak uyguladıkça kasık bölgesinde ılık ve rahatlatıcı bir hissin yayıldığını fark edeceksiniz. Bu, kan dolaşımının arttığını gösteren net bir işarettir. Bu teknik yalnızca sertleşme gücünü artırmakla kalmaz. Aynı zamanda hassasiyeti ve pelvik taban kasları üzerindeki kontrolünüzü de güçlendirir. Ama unutmayın, bu egzersizin amacı orgazma ulaşmak değil. Zamanla sertleşmeyi doğal yollarla sürdürebilme yeteneğinizi artırmaktır. Bu tekniği haftada üç ila dört kez düzenli olarak uygularsanız, hem sertleşme gücünüzde hem de genel hassasiyetinizde dikkat çekici bir gelişme görebilirsiniz. Ve nazik sıkıştırma tekniğine alıştıktan sonra artık bir sonraki adıma geçme zamanı geliyor. Uyarılmayı kontrol etme.
dayanıklılığı artırma ve doğal gücü derinleştirme odaklı ileri düzey bir yöntem. Bir sonraki bölümde bunu birlikte inceleyeceğiz. Uyarılma kontrolü tekniği. Eğer hala bu videoyu izliyorsanız bu konuya gerçekten ilgi duyduğunuzu anlıyorum. Yorumlara bir rakamı yazarsanız bu yolculukta hala benimle birlikte olduğunuzu bilmiş olurum. Teknik iki. Uyarılma kontrolü, dayanıklılığı artırmak. Nazik sıkıştırma tekniği nasıl kan dolaşımını ve hassasiyeti geliştiriyorsa, uyarılma kontrolü de uyarılma seviyesini yönetme ve doğal dayanıklılığı artırma yolculuğunuzda bir sonraki adımdır. Bu yöntem, sertleşme süresini uzatmak, uyarılmanın zirve noktasını daha iyi kontrol edebilmek ve zamanla sertleşme gücünü kalıcı şekilde artırmak için geliştirilmiştir. Şöyle bir durum düşünün. Kendi başınıza özel bir an yaşıyorsunuz. Uyarılma artıyor. Ama tam zirveye yaklaşırken kontrolü kaybediyorsunuz ve her şey bir anda sona eriyor. İşte uyarılma kontrolü tekniği tam da bu noktada devreye giriyor. Zirveye gelmeden hemen önce durarak, o yoğunluğun altında ezilmeden süreci yönetmenizi sağlıyor. Başlamak için sakin ve sessiz bir ortam bulun. Tüm dikkatinizi bedeninizdeki hislere verebileceğiniz bir alan. İster oturun, ister uzanın. Yeter ki bedeniniz rahatlasın. Birkaç derin nefes alın ve tüm kaslarınızı gevşetin. Kendinizi nazikçe uyarmaya başlayın ve yaklaşık yüzde yetmiş ila yüzde seksen uyarılma seviyesine ulaşın. Yani tam zirveye çıkmadan hemen önceki ama hala kontrolün sizde olduğu noktaya. Bu seviyeye geldiğinizde tüm uyarımı anında durdurun. Devam etmek yerine odağınızı tamamen nefesinize çevirin. Derin bir nefes alın. Birkaç saniye tutun ve sonra yavaşça verin. Bedeninizin yavaş yavaş sakinleşmesini hissedin. Kalp atışlarınızın yavaşladığını, uyarılmanın azaldığını fark etmeye çalışın. Uyarılma seviyesi tekrar yaklaşık yüzde elli ila yüzde altmış civarına indiğinde yeniden uyarıma geçebilirsiniz. Bu döngüyü bir seansta üç ila beş kez tekrarlayın. Her defasında zirve noktasına ulaşmadan hemen önce durun ve biriken gerilimi yavaşça serbest bırakın. İşte bu yöntem dayanıklılığınızı artırmanın ve vücudunuzu uyarılma tepkilerini yönetme konusunda eğitmenin anahtarıdır. İlk denemelerde bu süreci yönetmekte zorlanmanız çok normaldir. Duyguları ve uyarılma yoğunluğunu dengelemek kolay değildir. Ama unutmayın, tıpkı bir kası güçlendirmek gibi. Bu da zamanla ve düzenli çalışmayla gelişir. Her seansla birlikte bedeninizin tepkilerini daha iyi tanıyacak ve yoğunluğu kontrol etme konusunda kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Eğer bu tekniği haftada iki ila üç kez düzenli olarak uygularsanız, zamanla sertleşme kontrolünüzde ve zirve süresini uzatma becerinizde belirgin gelişmeler fark edeceksiniz. Bu sadece dayanıklılığınızı artırmakla kalmayacak. Aynı zamanda kendinize olan güveninizi yükseltecek ve özel anlarda daha fazla kontrol hissi sağlayacaktır. Ve artık uyarılma kontrolü tekniğini de öğrendiğinize göre sıradaki çok önemli bir yönteme geçme zamanı geldi. Pelvik taban masajı. Çoğu zaman göz ardı edilen ama erkek cinsel sağlığında büyük öneme sahip bir bölgeyi birlikte keşfedeceğiz. Hadi şimdi detaylara geçelim. Teknik üç. Pelvik taban masajı, gücün merkezini aktive etmek. Artık hem nazik sıkıştırma tekniğine hem de uyarılma kontrolüne aşina olduğunuza göre sıra geldi en az onlar kadar önemli bir yönteme. Pelvik taban masajı, anüs ile testisler arasındaki bu bölge, sinirler, damarlar ve kas grupları açısından oldukça zengindir. Ve tam da bu yüzden sertleşme gücü ve boşalma kontrolüyle doğrudan bağlantılıdır. Ancak yaş ilerledikçe bu bölgede kan dolaşımı yavaşlayabilir. Hassasiyet azalabilir ve kaslar eski esnekliğini kaybedebilir. Bu da doğal olarak hem sertleşme sürecinizi hem de boşalma üzerindeki kontrolünüzü etkiler. İşte pelvik taban masajı, bu alanı yeniden canlandırmak, kan akışını hızlandırmak ve sinirleri uyandırmak için çok etkili bir yöntemdir. Başlamak için sakin ve rahat bir ortam hazırlayın. Sırt üstü uzanabilir veya sırtınızı dik tutarak sandalyeye oturabilirsiniz. Yeter ki bedeniniz tamamen gevşeyebilsin. Derin birkaç nefes alarak üzerinizdeki tüm gerginliği bırakın. Ardından konforu artırmak ve sürtünmeyi azaltmak için az miktarda su bazlı kayganlaştırıcı kullanın. Şimdi parmaklarınızı testisle anüs arasındaki bölgeye nazikçe yerleştirin. İşte odaklanacağımız pelvik taban bölgesi tam burası. Küçük ve dairesel hareketlerle masaja başlayın. Her nefese, her tepkime dikkat edin. Baskıyı fazla artırmanıza gerek yok. İlk hedefimiz bu bölgeyi ısıtmak, kan dolaşımını artırmak ve zamanla unutulmuş sinirleri yeniden harekete geçirmek. Yaklaşık bir iki dakika dairesel hareketlere devam ettikten sonra şimdi sırada hafif ritmik dokunuşlar var. Parmak uçlarınızla bu bölgeye yavaş ve ritmik şekilde hafifçe vurun. Bu hareket daha derin damarların uyarılmasını sağlar ve sertleşmeden sorumlu dokulara giden kan akışını artırır. Bölgeden ılık ve hafif karıncalanma hissi yayılmaya başladığında. Şimdi yavaşça baskı uygulamaya geçebiliriz. Parmağınızı testisle anüs arasındaki biraz daha sert noktaya yerleştirin. Burası birçok önemli damar ve sinirin kesiştiği alandır. Bu noktaya hafif ama sabit bir baskı uygulayın. Yaklaşık üç ila beş saniye tutun. Sonra bırakın buz. Bu işlemi derin ve sakin nefesler alarak beş ila yedi kez tekrarlayın. Bu tekniği uygularken bölgede bir rahatlama, bir sıcaklık ve kan dolaşımında belirgin bir artış hissedeceksiniz. Pelvik taban masajı yalnızca sertleşme işlevini geliştirmekle kalmaz. Aynı zamanda gerilimi azaltır, sinir sistemini uyarır ve hassasiyeti doğal yoldan artırır. Bu özellikle altmış yaş üzerindeki erkekler için büyük önem taşır. Çünkü zamanla yeterli uyarım olmaması nedeniyle bu bölge işlevini yitirmeye başlar. Eğer bu tekniği haftada iki ila üç kez düzenli olarak uygularsanız, daha güçlü ve uzun süreli sertleşmeler, daha yoğun uyarılma ve özgüvenli bir yakınlık hissi yaşamaya başlarsınız. Ve artık pelvik taban masajına da alıştığınıza göre sıradaki önemli adıma geçebiliriz. Zihinsel gevşeme teknikleri. Bu konu birçok kişinin gözünden kaçar ama özellikle yakın anlarda sertleşme, gücü ve dayanıklılık üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Bu arada hala buradaysanız gerçekten sevindim. Yorumlara bir üç yazarsanız hala bu yolculukta birlikte olduğumuzu bilmiş olurum. Ve eğer bu videonun size fayda sağladığını düşünüyorsanız beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı Lütfen unutmayın. Haydi birlikte devam edelim. Teknik dört. Zihinsel gevşeme. Zihnin gücünü açığa çıkarmak. Şimdiye kadar doğrudan beden üzerine odaklanan teknikleri uyguladık. Ama artık sırada en az onlar kadar önemli bir başka unsur var. Zihin. Çünkü beden ve zihin aslında birbirine bağlı çalışan bir sistemdir. Zihniniz gergin ya da kaygılı olduğunda bu durum hemen bedeninize yansır. Kan akışı azalır, kaslar gerilir ve sertleşmeyi sürdürmek zorlaşır. Ama zihninizi sakinleştirmeyi ve dengede tutmayı öğrenirseniz, yalnızca daha güçlü kalmakla kalmazsınız. Aynı zamanda daha derin bir gevşeme haliyle uyarılmayı artırabilir ve keyifli anları daha uzun süre sürdürebilirsiniz. Zihinsel gevşemeye başlamak için öncelikle kendinizi tamamen bırakabileceğiniz sessiz ve açık bir alan seçin. İster yatağa uzanın, ister sandalyeye rahatça oturun. Önemli olan, bedeninizin tüm gerginliği bırakabilecek kadar rahat olmasıdır. Gözlerinizi kapatın ve burnunuzdan yavaşça derin bir nefes alın. O serin havanın vücudunuza dolduğunu hissedin. Nefesinizi birkaç saniye tutun. Sonra ağzınızdan yavaşça verin. Her nefesinizde bedeninizin biraz daha hafiflediğini hissedin. Bu nefes düzenini yaklaşık iki üç dakika boyunca tekrarlayın. Kalp atışlarınızın yavaşladığını ve bedeninizin gevşediğini fark edeceksiniz. Zihniniz yavaşlamaya başladığında odağınızı pelvik taban bölgesine çevirin. Hani o masaj uyguladığımız bölge vardı ya, işte orası. Hayal edin. Her nefes alışta vücudunuza taze bir enerji giriyor. Her nefes verişte stres ve gerginlik dışarı çıkıyor. Nefesiniz sabitken. Şimdi basit ama güçlü birkaç olumlama cümlesini sessizce tekrar edin. Bunlar düşüncelerinizi ve duygularınızı şekillendirebilecek türden ifadeler olabilir. Bedenim üzerindeki kontrol tamamen benim elimde. İç gücümü ve özgüvenimi yeniden kazanıyorum. Her nefes beni bedenime daha derin bağlar. Bu olumlamalar sizi yalnızca olumlu hislere yönlendirmez. Aynı zamanda zihinle beden arasındaki bağı da güçlendirir. Ve bu bağ hem doğal sertleşmeyi korumakta hem de uyarılmayı sürdürebilmekte çok önemlidir. Bu teknikle kendinizi rahat hissetmeye başladıktan sonra etkiyi biraz daha artırmak için bazı destekleyici unsurlar da kullanabilirsiniz. Örneğin meditasyon müzikleri, su sesi gibi huzurlu doğa sesleri veya rahatlatıcı esansiyel yağ kokuları. Bu tür duyusal destekler sinir sisteminizi daha da yatıştırır, gevşemenizi derinleştirir ve uyarılmayı doğal olarak artırır. Buna ek olarak bir başka uygulama daha var. Vücut tarama tekniği. Bu teknik, zihninizi başınızdan ayak ucunuza kadar tüm bedeninizde gezdirerek gizli kalmış kas gerginliklerini fark etmenizi ve bilinçli olarak bırakmanızı sağlar. Diyelim ki pelvik bölgede bir gerginlik fark ettiniz. Oraya odaklanarak derin bir nefes alın ve o kası gevşettiğinizi hayal ederek nefesinizi yavaşça verin. Zihinsel gevşeme yalnızca stresi azaltmakla kalmaz. Aynı zamanda duygularınızı daha iyi yönetmenizi sağlar. Ve bu özellikle özel anlarda duygusal dengeyi korumak açısından büyük avantajdır. Ayrıca sertleşmeyi kontrol etmeye ve gücü doğal yollarla sürdürmeye yönelik daha ileri düzey teknikler için sağlam bir temel oluşturur. Ve artık zihinsel gevşeme tekniğine de alıştıysanız. Şimdi sıra geldi son ama belki de en önemli adıma. Günlük alışkanlıklar. Çünkü uzun vadeli sonuçları korumanın ve erkek sağlığını sürdürülebilir şekilde iyileştirmenin anahtarı burada gizlidir. Haydi şimdi birlikte detaylara inelim. üç. Bölüm. Günlük alışkanlıklar. Kalıcı gücün temeli. Bedeninize ve zihninize yönelik bu teknikleri düzenli olarak uyguladınız. Peki, şimdi sırada ne var? Uzun vadeli sonuçlar elde edebilmek için atılması gereken belki de en kritik adım şu: günlük alışkanlıklarınızı değiştirmek. Birçok erkek bu teknikleri özenle yapmasına rağmen istediği gelişmeyi göremediğinden şikayet eder. Peki neden? Çünkü güçlü ve sağlıklı bir cinsel yaşam için sadece teknikleri bilmek yetmez. Onları destekleyecek sağlam bir yaşam temeli de gerekir. Günlük alışkanlıklar aslında erkek sağlığının temel taşları gibidir. Bu taşlar ne kadar sağlam olursa, elde ettiğiniz gelişmeler de o kadar kalıcı olur. Önce beslenmeyle başlayalım. Vücudunuzun ihtiyacı olan şey, vitamin ve mineral açısından zengin, besleyici gıdalardır. Özellikle çinko, D vitamini, E vitamini ve omega üç yağ asitleri açısından güçlü bir diyet. Kan dolaşımını artırır, hassasiyeti korur ve sertleşme gücünü destekler. Beslenmenize ceviz, badem gibi kuru yemişler, somon gibi yağlı balıklar, koyu yeşil yapraklı sebzeler ve taze meyveler eklemeye çalışın. Sonra sıra egzersizde. Fiziksel hareketlilik sadece ideal kilonuzu korumanıza değil, aynı zamanda kan dolaşımınızı hızlandırmanıza ve pelvik taban kaslarınızı güçlendirmenize yardımcı olur. Her gün en az otuz dakika boyunca basit kegel egzersizleri, hafif çömelmeler veya tempolu yürüyüşler yapabilirsiniz. Bu sadece kasları değil, aynı zamanda esnekliği ve doğal dayanıklılığı da artırır. Bir diğer önemli konu ise uyku düzenidir. Her gece yedi ila sekiz saat kaliteli uyku almak vücudunuzun yenilenmesini sağlar. Hormon dengenizi korur ve stres seviyelerini düşürür. Uykudan önce, önce ekran sürenizi azaltmanız da çok önemlidir. Yatmadan en az bir saat önce elektronik cihazları kapatın ve mavi ışığa maruz kalmayı azaltın. Böylece daha derin ve dinlendirici bir uyku mümkün olur. Ve son olarak stres yönetimini unutmayalım. Kronik stres, testosteronu düşüren kortizol hormonunu yükseltir. Bu da doğrudan sertleşme fonksiyonunu etkiler. Stresi azaltmak için daha önce öğrendiğimiz nefes egzersizleri, meditasyon ve hatta basit yoga hareketlerinden faydalanabilirsiniz. Bu uygulamalar sadece zihninizi yatıştırmakla kalmaz. Aynı zamanda kan akışınızı artırır ve duygusal tepkilerinizi çok daha sağlıklı yönetmenizi sağlar. Ve son olarak eşinizle kurduğunuz iletişim ve duygusal bağ.
tahmin ettiğinizden çok daha etkili bir unsurdur. Duygularınızı, düşüncelerinizi ve isteklerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Çünkü eşinizin göstereceği karşılıklı anlayış ve empati sadece stresi azaltmakla kalmaz. Özgüveninizi artırır ve cinsel yaşantınıza daha derin bir anlam katar. İşte tüm bu öğeleri beslenme düzeni, düzenli egzersiz, kaliteli uyku, stres yönetimi ve sağlıklı iletişim bir araya getirdiğinizde uzun vadeli erkek sağlığı için gerçekten sağlam bir temel oluşturmuş olursunuz. İlaçlara ya da karmaşık tedavilere ihtiyaç duymadan, yalnızca bedeninizi tanıyarak, adım adım güçlenerek, özgüveninizi, doğal gücünüzü ve hayat enerjinizi sürdürebilirsiniz. Bugüne kadar sizinle birlikte incelediğimiz her teknik, nazik sıkıştırma, uyarılma kontrolü, pelvik taban masajı, zihinsel gevşeme ve günlük alışkanlıklar aslında aynı amaca hizmet ediyor. Gücünüzü yeniden kazanmanız, dayanıklılığınızı artırmanız ve kendinize olan güveninizi doğallıkla inşa etmeniz. Eğer bu yolculuğa gerçekten niyetliyseniz, kendinize her gün biraz zaman ayırın. Bedeninizi dinleyin ve içsel gücünüzü adım adım yeniden inşa edin. Bu paylaştıklarım size faydalı geldiyse, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum kısmında düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Böylece bu yolculuğu birlikte sürdürebiliriz. Unutmayın, gerçek güç hiçbir zaman bir hapta gizli değildir. O güç sizin sabrınızda, kararlılığınızda ve her gün kendinize gösterdiğiniz özende yatar. Ben size inanıyorum. Haydi şimdi birlikte başlayalım.